Bu muhabbeti kadın sosyal hayatta rol almasın diye değil, kadın aksine sosyal hayatta sömürülmesin diye yapmak istedik. Bazıları şunun çok iyi farkında. Kadın sömürülmedikçe o cips satılamaz. Kadın sömürülmedikçe o film izlenemez. Eğer mantıkları bu değilse araba reklamında dahi bir kadın resminin ne işi var düşündürüyor insan. Biraz böyle izlenimde bulunan şunu anlayabiliyor. Kadınları bu şekilde kullananların derdi kadınların özgürlüğü değil. Kadınlara özgürce ulaşma arzusu sanki. Medeniyetler hep kadınlar üstüne kurulur ve bu yüzden sosyal hayatı çökertmek isteyenler sürekli medeniyetteki kadınların rolünü bozmak üzerine planlar yapmışlar. Öncelikle bekar hanım kardeşlerime söylemek istediğim bir iki cümle var. İyi adamlar yalnızlıktan ölüyor. İyi kadınlar da kötü adamların balkonunda gökyüzüne bakarken derler. İleride hayatınızı birleştireceğiniz zaman size söylenen süslü cümlelerin ve duygusal anların büyüsüne kapılmayın. Bazen bir erkek gelir, seninle yeryüzünün en güzel yuvasını kuracağım, evimiz adeta cennetten bir bahçe olacak der. Ne biliyorsun? Daha önce hiç yuva kurdun mu? Bunun edebiyatı kıt, ahlakı kıt. Bu adamın sadece parası bol. Aldanma böyle adamlara. Bazı ablalarımız da bu adam hiç böyle değildi, sonradan böyle oldu derler. O adam öyle olsa evlenir miydin hiç? Tabii ki de sonradan gösterecek gerçek yüzünü. Peki sen neden göremedin gerçek yüzünü? Kur'an gözlüğüyle baksaydın ahirete göre değerlendirecektin ve doğru bir tercih yapacaktın. Ama dünya gözlüğüyle baktın, koltuk takımına göre değerlendirdin ve aldandın. Bekar kardeşlerimle ilgili söyleyeceğim bir şey daha var. Bazı vicdansız maalesef anneler de böyle aman oğlumu düzeltsin diye sıkıntılı arıza oğullarına dükkandan margarin seçiyor gibi gelin ararlar. Acaba kendi kızlarını bu şekilde ahlaksız birine yem etmek, vermek isterler miydi? Zannediyorlar ki o adam evlendikten sonra düzelecek. Kadınlar kötü yetiştirilmiş erkekler için bir rehabilitasyon merkezi değildir. Bu yüzden kadınlara saygı duyun. Peki toplumda kadın neden bu duruma düştü? Neden tesettürlü Yasin okuyan teyzeler kızlarına bir şey anlatamaz hale geldi? Neden bekar hanım kardeşler sürekli birileri tarafından aldatılma ve kandırılma boyutlarına geldi? Neden o kadar gönlü güzel kadınlar sosyal hayatta iğrenç fikirlere malzeme yapılabilmek adına bir meta haline geldi? Dünyanın yarısını kadınlar oluşturur, diğer yarısını da o kadınlar yetiştirir derler. Demek ki kadının sosyal hayattaki rolü muazzam şekilde önemli. Çünkü eşini, çocuğunu, yani ailenin tamamını, yani ailelerden oluşan toplumun tamamını yetiştiren kadınlardır. Bu yüzden fesat gözler, Kirli planlar sürekli kadınlar üzerinde kurulu. Hazreti Ali'nin eşi, Efendimizin kızı Hazreti Fatıma annemiz tam da bu misyonun, bu rolün, yani annelik denilen, kadınlık denilen vazifenin ne kadar ehemmiyetli olduğunu bize gösteriyor. Muhassin isimli evlatlarını bebekken kaybeder. Hazreti Hasan üzerinden ümmete vahdeti öğretir. Hazreti Hüseyin üzerinden ümmete şehadeti öğretir. Zeynep'in üzerinden insanlığa izzeti öğretir. Ümmü Gülsüm üzerinden de insanlığa dirayeti öğretir. Bu saydığımız çocukların mektepleri evleriydi ve muallimleri anneleriydi. Çünkü kadının sosyal hayattaki rolü bu kadar önemliydi. Ümmül Hakem, yani bu zamana kadar bu ümmete en çok zarar vermiş olan Ebu Cehil denen adamın, yani bu ümmetin Firavun'un gelini adeta, yani Ebu Cehil'in oğlu da İkrime. Efendimiz Aleyhisselam Mekke'yi fethedince İkrime kaçıp gider. Çünkü bakar ki 21 yıl boyunca Efendimiz Aleyhisselam'ın karşısına düşman olarak çıkmıştı ve böyle bir insanı yakalasa ne yaparlar diye korkup kaçar gider Mekke'den. Kocası zaten kaçıp gitmişti. Ümmül Hakem kendisine yeni bir hayat kurabilirdi. Ama yapmadı. Onun da ahiretini kurtarmak için çabaladı. Çünkü saliha kadın, eşinin ahiretini düşünen kadın. Ya. Efendimiz Aleyhisselam karşısına geçti. Ya Resulallah, ben istiyorum ki İkrime iman etsin. Ben onu ikna etsem, karşına getirsem, dikilse, affet ya Resulallah iman ettim dese onu da affeder misin diye Efendimiz'e sorar Ümmül Hakem. Efendimiz Aleyhisselam bugüne kadar kimi kapısından geri çevirmiş ki ona hayır diyecek? Tabii ki der. İman etsin yeter der. Ümmül Hakem devam eder. Ben İkrime'nin yanına giderim, onu ikna ederim ama korkarım inanmaz. Ya Resulallah sen bir sembol versen de bak bunu ben peygamberden aldım desem İkrime'yi iknam daha kolay olmaz mı der. Ve Efendimiz Aleyhisselam Mekke'nin fethinin sembolü haline gelen siyah sarığını kafasından çıkarıp Ümmül Hakem'e verir. Ümmül Hakem başta İkrime'yi inandıramaz. Çünkü İkrime sürekli şaşırır. 21 yıl boyunca ona yapmadığım eziyet kalmamış. Benim gibi birini nasıl olur da affedebilir? Ümmül Hakem, inan o senin bildiğin gibi değil, etrafta anlatılan gibi değil, şimdiye kadar tanıdığın hiçbir insan gibi değil. İnan o affedicilerin en güzellerinden demiş. Tam o esnada Efendimiz Aleyhisselam Kabe'nin avlusunda otururken İkrime eşi Ümmül Hakem'le birlikte el ele geliyor. Efendimiz Aleyhisselam yanındakilere sakın İkrime'nin yanında babası Ebu Cehil'e laf etmeyin diye uyarıyor. Bakın düşünün. Bu zamana kadar ümmete en zarar vermiş, ümmetin firavunu hükmündeki Ebu Cehil'in hakkında kötü konuşmayın. Çünkü biliyoruz ki İkrime iman etmeye geliyor. Alınmasın, darılmasın istiyor. İşte bizim kaybettiğimiz o yüce gönül, kaybettiğimiz nebevi ufuk, kaybettiğimiz şuur Yanındakinin en ufak hatasında dünyasını ahiretini başına yıkmaya çalışan bizler, insanların sonsuz hayatı için uğraşan böyle yüce bir peygamberi anlamakta çok geri kalacağız maalesef. İslam kaynaklarının tamamında araştırın bakın, Ebu Cehil'e ölene kadar sövseniz size zerre kadar hiçbir sevabı yok. Çünkü sen Ebu Bekir olamadıktan sonra boş konuşan bir adamsın demek. Efendimiz Aleyhisselam İkrime yanına gelince ona baktı ve hoş geldin hicret yolcusu dedi. İkrime diyor ki bu cümleyi duyar duymaz zaten eridim ve iman ettim diyor. İkrime'yi İkrime yapan Ümmül Hakem diye bir kadın. Çünkü saliha kadın evdekilerin dünyasını değil ahiretini de düşünen kadın. Sizlerin rolü işte bu kadar ehemmiyetliyken sürekli rolünüzü manipüle etmeye çalışanlardan Allah sizi muhafaza etsin. Sizin rolünüz o kadar önemli ki siz tam olursanız evlatlarınız tam olur, onlar tam olursa eşiniz tam olur ve böylece aile kurulur ve ailelerin düzelmesiyle birlikte de toplum düzelecektir, o kurulacaktır. Bu toplum tamamen siz kaynaklı düzelecektir. Siz eğer bu cihette düzelmezseniz toplum tepeden inme bir baskıyla asla ve asla düzelemeyecektir. Ve bana sorarsanız hem dünya hem ahiret için düzelmeniz lazım. Neden? Mesela düşünelim bir annesiniz. Benim de ufak bir kız çocuğum var. Oradan böyle hayal ederek söyleyeyim. Bakmaya kıyamadığınız, öpmeye kıyamadığınız bir tane evladınız var. Bazen siz aç kalsanız evladınız yemek yese siz doymuş hükmüne geçiyorsunuz değil mi? Şefkat hissinden dolayı. Bu kadar kıymetli sizin için. Evladınıza birden sokakta oynarken bir kamyon çarpsa. Kamyon çocuğu atsa ve kafasını bir kaldırıma vursa. Kaldırıma vurduğu kafası tam yarılmış halde beyin sıvısı bile o kaldırıma boşalıyor. Her yer kan revan içinde, yüzü tanınmaz halde, beli dönmüş, gözleri kaymış, çenesi kırılmış ve artık nefes almıyor. O esnada bir komşunuz haber verse, yetiş çocuğun araba çarptı diye. Çocuğunuzun o sahnesini, o halini görseniz perişan olur, bir daha dünyada alabilecek hiçbir murat bulamazsınız. Ve ben diyorum ki eğer o çocuğun ahiretini kurtarmazsanız, ona bir muallim hükmünde anne olmazsanız, evinizi bir mektebe çevirmezseniz, o çocuğun ahirette yaşayacakları karşısında bu dünyada az önce tasvir ettiğimiz olay hiç hükmünde olacaktır. Selametle.